Baba Torik.
Herkese merhabalar. NBA'de playoff'ların ilk tur maçında Indiana Pacers Orlando Magic ile karşılaşacak. Şu an seri 3-1 durumda. Indiana önde. Bu seri gerçekten çok zor bir seri. Çünkü iki takım da hani Doğu'da hani iyi basketbol oynayan ekiplerden biri ama Indiana gerçekten sezon boyunca bu sene gösterdiği performansı bu seride yansıttı diyebiliriz. Hani beklenmiyordu bu kadar iyi bir performans Indiana'dan ama gerçekten iyi basket oynuyorlar. Takım çok iyi, topu paylaşan bir ekip Indiana takımı. Ve seride de 3-1 önde. Aslında yani bu serideki sürpriz olan Orlando'nun kendi sahasında maç kazanamaması. Orlando'daki iki maçı da Indiana Pacers kazanarak döndü buraya. Tabii büyük bir avantaj elde ettiler şu an. Eğer bu maçı da kazanırlarsa seriyi bitirecekler. Bence de hani bu maçın hani favorisi Indiana Pacers diye düşünüyorum ben de. Indiana'nın bu maçtan da galip gelip seriden 4-1 4-1 ile ayrılmasını bekliyorum ben. Ama handikaplara göre konuşmak gerekirse ben bu maçın 2 olacağını düşünüyorum. 10.5 verilen handikap Orlando Magic'e yüksek bir handikap ve de Indiana'nın o kadar fark atabileceğini düşünmüyorum bu maçta. Son maç olmasıyla da zaten Orlando'nun daha kontrollü oynayacağını, daha istekli olduğunu da düşünüyorum ama hani normalde maçı Indiana kazanır diyorum ben ama handikapa bakıldığı zaman da maç sonucu 2 olur diyorum.
Baba Torik.